Merhaba arkadaşlar. Şimdi size kuluçka makinemizin internetten kontrolü için hazırlamış olduğumuz e, internet sayfasını ve göndereceğimiz data, dataları anlatacağım. Ve internet sayfası yapısını anlatacağım. Şu anda giriş yapıyoruz sayfamıza. Bizden bir kullanıcı adı ve şifre istiyor. Bu kullanıcı adı ve şifreyi ne için koyduk? Biz olmadan başkalarının kuluçka makinenin ayarlarını bozmasını engellemek için böyle bir sistem geliştirdik. Ee, şimdi kullanıcı adı ve şifremizi girelim. Şu anda görüldüğü üzere internet sayfamız ekrana geldi. Şu anda kuluçka makinemizin kabinin içi yirmi sekiz nokta beş derece. Ee, nemimiz ise yüzde elli yedi. Ee, sol tarafta burada bir sıcaklık geçmişimiz gözüküyor. Sağ tarafta ise bir nem geçmişi gözüküyor. Burası e, sıcaklık kartımızın, yani bir grafik şeklinde gösterdik. Burası da nem grafiği şeklinde gösterdik. Mesela e, beşinci ayın yirmi yedisinde saat dokuz otuz altıda otuz sekiz buçuk dereceymiş. beşinci ayın yirmi yedisinde yine saat yirmi bir kırk birde otuz sekiz nokta dört derece, kırk üç geçe otuz sekiz buçuk derece, kırk beş geçe otuz sekiz nokta beş, kırk altı derece otuz sekiz nokta beş, elli geçe otuz sekiz nokta beş, elli iki geçe otuz sekiz nokta beş, elli dört geçe otuz sekiz nokta beş bu şekilde ilerliyor. Ee, nem geçmişine gelelim. beşinci ayın yirmi yedisinde yine yirmi bir yirmi üçte yüzde kırk altı, yirmi bir yirmi altıda yüzde kırk altı, yirmi bir yirmi yedide yüzde kırk dokuz, yirmi bir otuz sekizde yüzde kırk beş, yirmi bir otuzda yüzde kırk beş, yirmi bir otuz beşte yüzde kırk sekiz, yirmi bir otuz altıda yüzde kırk dört, yirmi bir kırk birde yüzde kırk dört bu şekilde ilerliyor. Yani kuluçka kabinimizin içindeki sıcaklık ve nemi e, internet sayfasımız, sayfamızda istediğimiz zaman istediğimiz yerde il, ülke fark etmeksizin giriş yaparak görebilirsiniz.
Ee, şurada kırk yazılan yerde burada istediğimiz dereceyi yazıp data olarak gönderebiliriz. Mesela diyelim ki bir iş seyahati için e, bir yere gitmek zorunda kaldınız ve orada araştırma yaparken e, otuz yedi derece değil de içerinin eğer otuz dokuz derece olursa yumurtaya daha faydalı bir şekilde çıkım yapılacağını öğrendiniz. Hemen otuz dokuz derece yazıp send gönderdiğiniz zaman e, makineniz otuz dokuz dereceye ayarlanıyor. Ve bu şekilde röleleri, e, röleleri açıp kapatarak istediğimiz derecede makinenin sıcaklığını sabit tutabiliyoruz. Aynı şekilde e, neme gelelim. Nemde şu anda mesela diyelim yüzde kırk altı nem var. E, bunu da diyelim ki elli, yüzde elli, yüzde elli beş, yüzde altmışta daha iyi çıkım yaptığını gör, e, araştırdınız, buldunuz. Bunu da aynı şekilde altmış yazarak gönderirseniz kuluçka makinesinin içerisinde yüzde altmışlık bir verim elde edersiniz. yüzde altmışlık bir nem elde edersiniz. Ee, ve o yüzde altmışlık bir nemde e, ilerler, yani sabit kalır. yüzde altmış bir, yüzde elli dokuz o civarlarda gidip gelir. Bu kuluçka makinesinin içindeki hava sirkülasyonuna bağlı olarak e, ilerler. Yani her şey burada gözüküyor zaten. yüzde yirmi sekiz nem, e, yüzde elli yedi, yüzde yirmi sekiz buçuk sıcaklık, yüzde elli yedi nem gözüküyor. Burası grafiğimiz, sıcaklık grafiği. Burası nem grafiğimiz. İstediğimiz zaman istediğimiz veriyi göndererek sıcaklığını değiştirebiliriz, nemini değiştirebiliriz. Her şey bizim elimizde burada. Ee, yine aynı şekilde makinemizde de e, tam otomatik olarak kontrollerimiz devam edebilir. Hem internet üzerinden hem de manuel olarak değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey artık. Ee, çok güzel çıkımlar elde edilebiliyor. yüzde seksen, yüzde dokuz, yüzde doksan verimler elde edilebilir. Hatta biz e, videoda da anlattığım gibi yüzde seksenlik bir verim elde etmiştik. Tabi o zaman internet kontrolü yoktu. Şimdi internet kontrolü de eklendi. Yine yüzde seksen, yüzde doksan bir verim olur diye düşünüyorum. E, çünkü ileriki zamanlarda yine bir yumurta koyup deneme yapacağız. Şimdi de makine tanıtımı yapacağız. Merhabalar. Şu anda bitirme projemiz olarak yaptığımız ve kullandığımız kuluçka makinemizi tanıtmaya başlayacağız. Burası kontrol ünitemiz. Burası için ise kuluçka makinesi için kullandığımız kabinimiz.
Şimdi kontrol ünitemizde neler var onları tanıtacağım. Görüldüğü üzere burada Raspberry Pi üç B Plus modelimiz, röle modülümüz var ve D H T on bir ile sıcaklık ve nemi okuyabilmek için kullandığımız bir sensör çıkışımız var. Şu anda Raspberry'mizi çalıştırdık. Görüldüğü üzere e, rölelerimizin iki tanesi atmış. Yani e, bir data göndermişiz Raspberry'e. İnternet üzerinden kullanıcı adı ve şifreyle girip bir data göndermişiz. Datamızın sonucunda bakmış istediğimiz değeri oda sıcaklığından büyük olduğu için, kabin sıcaklığından büyük olduğu için o değere e, ulaşmak için e, rölelerimizi açmış. E, tabii kontrol ünitemizde e, kontrolü sağlamak için ekranlarımız var. Joystick'imiz var. Bunları anlatacağız. Şimdi e, kontrol ünitemizdeki ekranı çalıştıracağız. Görüldüğü üzere ekranımız gelmeye başladı. Şu anda Arduino'muz çalıştı. Arduino ve Raspberry'yi ortak bir çalıştırma alanı kullandık. İkisi için de kontrol ünitesinde. Bu kısımda ise Arduino Uno, Nokia elli bir on L C D ekranımız, joystick kolumuz, D S otuz iki otuz bir Real Time Clock, yani gerçek zamanlı saat. Bunu da şey için kullanıyoruz. Ee, görüldüğü üzere burada saat, tarih, gün var. Bunları hafıza altına almak için ve silinmemesi için D S otuz iki otuz bir Real Time Clock kullanıyoruz. Ee, Arduino'muz çalıştı. Ee, röle modülümüz çalıştı.
Şu anda ekranda e, kuluçka kabinin içi yirmi altı nokta doksan beş derece, yüzde altmış dörtlük bir nem var. Bizim ikinci satıra geçtiğimiz zaman ikinci satır birinci sütunda ise otuz yedi nokta yetmiş yazıyor. Yani bu istediğimiz maksimum sıcaklık. İkinci satır ikinci sütunda ise istediğimiz minimum sıcaklık. Yani bu iki değer arasında sabit tutsun diye uğraşıyoruz. Ee, alt tarafta saat, gün yazıyor ve sağ alt tarafta ise e, kuluçka makinesini yumurtaya yükledikten sonra kaçıncı günde olduğunu yazıyor. Şöyle joystick kolumuzdan görüldüğü üzere e, ısı ayarımız, motor zamanı, sayaç sıfırlama, saat ayarı, tarih ayarı, nem ayarı hepsi yapılabilmekte. Mesela ısı ayarına girelim. Kalibremiz var. Üst demişiz otuz yedi nokta yetmiş, alt otuz yedi nokta altmış beş derece olsun demişiz. Geri çıkalım. Motor döndürme zamanı var. Sayacı sıfırlama, yani yumurta yükledikten sonra kaç gün olmuş gibi bunu sıfırlama ayarımız var. Saat ayarımız, tarih ayarımız, nem ayarımız var. Mesela nem ayarına girelim. Üst yüzde yetmiş, alt yüzde üst yüzde seksen, alt yüzde yetmiş altı olsun demişiz. Ee, bunu düşürelim. Mesela ilk önce altı düşürelim. Bu yüzde altmış olsun. Bir tavuk için nem değeri yüzde altmış falan, yüzde altmış yüzde altmış beş arasıdır. Üstü de yüzde altmış beş ayarlayalım. yüzde altmış beş ayarladık. Görüldüğü üzere nem yüzde altmış beş yüzde altmış oranında. Şu an içerinin nemi yüzde altmış üç derece, yüzde altmış üç. İçerimizin sıcaklığı yirmi yedi nokta kırk beş derece. Joystick'imiz çalışıyor. Nokia elli bir on L C D ekranımız çalışıyor. Yani şu anda kontrol ünitemizde hiçbir sıkıntı bulunmamaktadır. Şu anda Şu anda içerinin sıcaklığı yirmi yedi nokta elli beş, nem ise yüzde altmış ikidir. Nem değeri istediğimiz şeyde olduğu için nem nozülümüzü çalıştırmadık. Ama sıcaklığımız düşük olduğu için videoda görülmesi için ışık taktım. Normalde bizim porselen ısıtıcımız var. Onu takıyoruz ısıtmak için ama videoda görülsün diye ışık taktım. Ve görüldüğü üzere ışığımız yanmıştır. Şu anda nem nozülümüz de çalıştı. Herhangi bir aksilik olmadan. Bu da demek oluyor ki nemimiz istediğimiz değerin altındadır. İstediğimiz değerin altında olduğu için çalışmaya başladı. Şu anda fanlarımız çalıştı. Bu fan ne için gerekli? Bu fanlar e, hava sirkülasyonunu daha iyi yapılabilmesi için gereklidir. Bir de hiçbir canlı oksijensiz yaşayamaz. Oksijene ihtiyaç duyar. Dışarıdan oksijeni alıp daha iyi bir şey hayat sürdürebilmesi için fanlarımız gereklidir. Nem makinemiz şu anda çalışıyor. Ee, viyollerimiz ise görüldüğü gibi kırk beş derecelik açıyla duruyor. Şunu şöyle biraz daha çevirelim. kırk beş derece açılarla duruyor. Viyollerimiz iki saatte bir döndürme işlemini yapıyor. Döndürme işlemini ise buradaki motor sayesinde yapıyoruz. Kuluçka kabinimiz bu şekilde. Normalde bu şekilde açık kalmıyor. Kapağı var. Hemen kapağını kapatalım. Çünkü hiçbir şekilde dışarıdan hava almaması lazım. Görüldüğü üzere kuluçka kabinimiz bu şekilde hazırlandı. Şu anda çalışma çalışıyor. Bir iki saat çalışıp istenilen değere, sıcaklığa ve neme ulaştıktan sonra istenilen değere ulaştıktan sonra yumurta yüklemeyi yapabiliriz. Şu anda yüklemeyi yapabiliriz. Yaparsak herhangi bir değişikliklerden dolayı içindeki yani sıcaklık, nem değişikliğinden dolayı yumurtalar zarar görebilir. Onun için yüklemeyi hemen yapılmaz.
Ee, şu anda biz denemek için bir beş yumurta koyduk. Bunun bir tanesi boş çıktı. dört tane yumurta üzerinden de üç tane civciv çıkımı sağladık. Bu da yaklaşık yüzde yetmiş beşlere tekabül ediyor. Yani yüzde yetmiş beşlik, yüzde seksenlik bir verimimiz var bizde. Gayet güzel bir verim. Ee, tabii internetten kontrolü sağlandı. Şu anda biz o zaman yaptığımızda internetten kontrol yoktu. Şu anda yüzde seksen, yüzde doksanlara kadar verim elde edebiliriz. Bunun denemesini de yapacağız ileriki zamanlarda.